Hiç şöyle bir şey yaşadınız mı? Bir Excel tablosuna bakıyorsunuz, sayılar, sayılar, sayılar ve bir noktadan sonra sanki o rakamlar yığınının içinde kaybolmuş gibi hissediyorsunuz. Hani asıl hikayeyi, o büyük resmi kaçırıyormuşsunuz gibi bir his. İşte bugün tam da bu konuya dalıyoruz. Verinin ardındaki o gizli hikayeleri nasıl gün yüzüne çıkarabiliriz? Yani veriyi neden görselleştirdiğimizin tam kalbine ineceğiz. Hazır mısınız? Pekala, şimdi konuya girelim. Genelde ne yaparız? Hangi grafik türünü seçsek, hangi renkleri kullansak daha iyi olur gibi teknik detaylarda boğuluruz, değil mi? Ama durun bir dakika. Bütün bunlardan çok daha temel, çok daha önemli bir soru var aslında. Biz bu işi en başta neden yapıyoruz? Yani o veriyi bir görsele dönüştürmekteki asıl derdimiz ne? Evet, işte bu. Bu tek kelime. Neden? Her şeyin başlangıç noktası bu. Çünkü bu soruya vereceğiniz cevap, inanın bana, size doğru yolu bulmanızda herhangi bir tasarım kuralından kat kat daha fazla yardımcı olacak. Amacınız net değilse elinizdeki en süslü, en güçlü araçlar bile bir anda anlamsızlaşır. Bu soru da bizi doğrudan veri görselleştirmenin asıl felsefesine getiriyor. Mesele böyle göze hoş gelen renkli resimler yaratmak falan değil. Hayır, amaç çok daha derin. Alanın duayenlerinden gelen bu söz aslında bütün meseleyi tek cümlede özetliyor. Görseller, yani o çizdiğimiz grafikler bir amaç değil arkadaşlar. Onlar sadece birer araç. Asıl hedef ne peki? O görsele bakıp bir içgörü kazanmak. Yani bir anda "ha şimdi anladım" demek. Verinin bize fısıldadığı şeyi duyabilmek. Peki nedir bu içgörü dediğimiz şey? Hani o meşhur aha anı vardır ya, işte o. Bir sürü sayının arasında gezinirken asla ama asla göremeyeceğiniz bir deseni, bir ilişkiyi ya da olmadık bir yerdeki tuhaf bir aykırılığı bir anda fark ettiğiniz o aydınlanma anı. Asıl değerli olan grafiğin kendisi değil, size yaşattığı tam da o an. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Veriyle bir diyalog kuruyorsunuz. Grafiğe öyle pasif bir şekilde bakıp ee, bu ne gösteriyor şimdi demek yerine ona aktif bir şekilde meydan okuyorsunuz. Adeta hey sen bana o sıkıcı sayılarda göremediğim neyi anlatıyorsun diye soruyorsunuz. Anlayacağınız veri görselleştirme bir sergi açmak değil, bir keşif yolculuğuna çıkmaktır. Peki, bu felsefenin ne kadar güçlü olduğunu kanıtlamak için size şimdi veri dünyasının en ünlü, en klasik örneklerinden birini göstereceğim. Karşınızda adeta bir efsane, Anscombe'un dörtlüsü. Şimdi bu tabloda gerçekten çok ilginç bir durum var. Ekranda dört farklı veri setinin özet istatistikleri duruyor. Rica etsem dikkatlice bakın. X ve Y değerlerinin ortalamaları birebir aynı. Standart sapmaları aynı. Hatta aralarındaki korelasyon katsayısı bile neredeyse tıpatıp aynı. Şimdi dürüst olun, sadece bu tabloya bakıp bir rapor yazmanız gerekse ne derdiniz? Herhalde elimizde istatistiksel olarak birbirinden zerre farksız dört veri seti var derdiniz, değil mi?
Ama işte o milyon dolarlık soru geliyor. Eğer sayılar aynıysa, veri setlerinin kendisi de gerçekten aynı mıdır? Sayıların bize anlattığı bu tıpatıp aynılar hikayesine ne kadar güvenebiliriz? Yoksa bu sadece buzdağının görünen yüzü mü?
Ve işte şimdi sihrin gerçekleştiği ana geldik. O özetleyen, her şeyi aynı gösteren sayıları bir kenara bırakıyoruz ve verinin bizzat kendisine, yani noktaların dağılımına bakıyoruz. Hadi bakalım o istatistiklerin arkasında neler gizliymiş.
Evet, ilk grup. Bu görüntü oldukça tanıdık geliyor, değil mi? Tam beklediğimiz gibi. Pozitif korelasyon gösteren klasik bir nokta bulutu. Noktalar bir çizgi etrafında toplanmış. Buraya kadar her şey normal. Bu bizim başlangıç noktamız, referansımız. Şimdi ikinci gruba geçelim ve... Bir dakika, bu da ne? Hani istatistikler ilk grupta tamamen aynıydı ama bu bambaşka bir dünya. Karşımızda düz bir çizgi falan yok, mükemmel bir eğri var. Sayıların bize tek kelimeyle bile bahsetmediği, net bir şekilde doğrusal olmayan bir ilişki. İnanılmaz. Ve üçüncü grup. Durum daha da tuhaflaşıyor. Baksanıza, neredeyse mükemmel bir düz çizgi var. Ama sonra gözümüze o tepedeki tek bir aykırı nokta takılıyor. İşte o tek bir nokta resmen bütün istatistikleri rehin almış, kendi istediği yöne çekiyor. Aslında o gördüğümüz güçlü korelasyon sadece ve sadece o tek bir noktanın marifeti.
Ve son olarak dördüncü, belki de en acayip grup, neredeyse bütün noktalar dimdik bir çizgi halinde dizilmiş, biri hariç. O tek bir noktada ta sağ üst köşede tek başına takılıyor. İşte bu inanılmaz tuhaf yapı bir şekilde diğer üç grupla aynı istatistiksel sonuçları vermeyi başarıyor. Sadece sayılara baksaydık böyle bir şey hayal etmemize imkan yoktu.
Peki, Anscombe dörtlüsünün bu çarpıcı gösterisinden çıkarmamız gereken o büyük ders ne? Bütün bu şaşırtıcı görseller bize ne anlatmaya çalışıyor?
İşte bu tablo her şeyi özetliyor. Bir yanda sayılar var, bize dört tane aynı veri seti olduğunu söyleyen sıkıcı bir hikaye anlatıyorlar. Diğer yanda ise görseller var. Bize bambaşka dört tane benzersiz hikaye anlattılar. Biri normaldi, biri eğriydi, diğer ikisi ise tek bir aykırı noktanın bütün oyunu nasıl değiştirebileceğini gösteriyordu. İşte görselleştirmenin gücü tam olarak bu. İstatistiklerin kör olduğu noktaları size göstermesi, bağlamı, şekli, yani asıl hikayeyi önünüze sermesi.
Ve şimdi asıl soru size geliyor. Peki ya sizin verileriniz? Kendi tablolarınızda, kendi projelerinizde görülmeyi bekleyen hangi gizli desenler, hangi anlatılmamış hikayeler var? Sadece rakamların bir adım ötesini geçip verilerinize gerçekten baktığınızda bakalım hangi beklenmedik içgörüler, hangi aha anları sizi bekliyor olacak. Düşünmeye değer, değil mi?